Herkese selam, ben Doğa, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir ders çalışma günlüğü videosu daha çekiyorum ve günlerimiz, neden günlerimiz derken saate baktım ki? on dört Mayıs Perşembe günündeyiz. Saatler ise on biri kırk sekiz geçiyor, on ikiye geliyor. Ben bugün saat sekiz buçukta kalktım, yine ders çalıştım ve toplamda iki saatlik bir çalışma yaptım. Dedim ben bu videonun açılışını yapayım. Bir önceki ders çalışma videosunda iftardan sonra kadar çalışmayı denemiştim ve hani çok fazla uykuya yenik düştüğüm için pek de fazla verim alamamıştım. O iki günden sonra ise bunu yapmayı bıraktım ve hani sabah erkenden kalkıp çalışmaya başladım ki bence benim için en verimli yöntem buydu. Şimdi bugün hemen neler yaptığımdan bahsedeyim. Zaten sabah gördünüz ama yine de günün bir programından bahsetmek istiyorum. E, klasik paragrafla başladım ve paragrafın ritminden biraz paragraf çözdüm. Sonra biyolojiden komünite ekonomisi ve popülasyon po-, komünite ve popülasyon <laughs> ekolojisinden çözdüm birazcık. Ardından manyetizma fasikülüne geçtim. Biraz çözdüm ve sonra tıkandım, yapamadığımı fark ettim. Kesinlikle video izlemem gerekiyor. Biraz eksiğim bu konuda. Çünkü hani kendi kendime konuyu öğrenirken biraz zorlanıyorum açıkçası. Sonra enerjiye başladım. Ay. Aa. dört beş A Y T fizikten enerjiye başladım. Bu arada bu videoda çok fazla yeni kaynak göreceksiniz. O kaynaklardan bir tanesi ise buydu. on birinci sınıfın fiziğini tekrar etmek istiyordum. Aslında bayağı da ilerledim bunda. Dinamik hareket, atışlar, tork, denge, kütle ve ağırlık merkezi, basit makineler ve elektriği bitirmişim. Şimdi enerjiyle devam ediyorum. Sabah yaptıklarım bunlardı. Yaklaşık yüz küsür soru çözdüm. Bunun dışında gün içerisinde yapacaklarıma gelecek olursak katı cisimler çalışacağım. Bahsettiğim bu manyetizma videosunu izleyeceğim. Problem ve geometri çözeceğim. T Y T matematik çalışacağım. Yine yeni almış olduğum Tonguç Akademi'nin trigonometri fasikülünden biraz da trigonometri çalışacağım. Genel olarak çalışma programımı şöyle hazırlıyorum. on birinci sınıfın konularını tam olarak bitirmediğim için T Y T, fizik, kimya, biyolojiye henüz girmedim. Sadece T Y T matematik ve işte problem, geometri, paragraf üzerine ilerliyorum. on birinci sınıfın son konularını halletmeye çalışıyorum. Bir yandan da eski konuları unutmamak için eski konuları da çalışıyorum. Biraz karışık bir program ancak on birinci sınıfın konularını bitirdikten sonra bence çok daha rahatlayacaktır diye düşünüyorum. Neyse, ben yine giriş konuşmasını çok fazla uzattım. Az önce iki saatlik bir etüt yaptığım için şimdi gidip birazcık spor yapacağım ve soru cevap videosunun editini yapıp onu paylaşacağım. Yine ders çalışmaya başladığımda kamerayı açarım. Ha bu arada gitmeden şunu da söyleyeyim. Bana videolarımın altına gerçekten çok fazla şey diye yorum geliyor. İşte bu çalışma günüm videolarında birazcık da kaynak önerir misin bizlere diye. O yüzden ben de dedim ki hani belki bir iki kaynak sıkıştırabilirim her çalışma videosunun içerisinde. İlk kitabımı ise paragrafın ritmi olarak seçtim. Çok fazla insan bana şey yazıyor işte paragraf çözmeye başlamak istiyorum ancak ne alacağımı bilmiyorum. Hani Kaliteli bir kaynak önerir misin diye. Bunun için kesinlikle gözüm kapalı paragrafın ritmini önerebilirim. Gerçekten güzel ve kaliteli soruları var ancak onun dışında e, kitabı böyle en çok sevmemi sağlayan kısmı ise mesela burada iki bin on sekiz T Y T tipi sorusu veriyor. E, bir iki test boyunca sadece bu soru tipiyle alakalı testler çözüyorsunuz. Tamamen Ö S Y M tabanlı bir kitap ve bence bu kitabın en güzel artısı. E, biliyorum giriş konuşması yine çok fazla uzattım, kusuruma bakmayın. O zaman şimdilik görüşürüz. Saat üçü yirmi beş geçiyor. Ben odamdan birazcık sıkılıp salona taşınmaya karar verdim. Ee, bu üç buçuk saatte ne yaptın diye soracak olursanız bir online dersim vardı, ona katıldım. Proje sunumum vardı, onu yaptım. Spor yaptım ve çamaşırları topladık. Şimdi ise bir iki saat falan hiç durmadan ders çalışmak istiyorum. Saatlerimiz altıyı on üç geçiyor. Ben yaklaşık iki saat on dakikadır falan ders çalışıyorum. İki test buradan T Y T çözdüm. İki test enerji çözdüm. Bir tane problemler denemesi çözdüm. İki testte bu çapın şampiyon testlerinden katı cisimler çözdüm. Çalışmamın dördüncü saatindeyiz ve neredeyse iki yüz soru çözdüm ve gayet güzel ve verimli geçiyor bugün. Şimdi yavaştan da acıkmaya başladım ve iftara kadar büyük bir ihtimal daha fazla ders çalışmam. İftardan sonra çalışmaya devam ederim. Şu an saatler onu on beş geçiyor, hatta on dört geçiyor. Ee, ben bir saatte otuz soru falan trigonometri çözebildim. Çok yavaş çözdüm ve odağımı bayağı kaybetmiştim. Normalde kalan vaktimde biraz da T Y T çözecektim ancak çok fazla canım çözmek istemiyor zaten. Bu yüzden bunu büyük bir ihtimalle yarın erteleyeceğim. Ama bu kaynak gerçekten çok güzel gidiyor. Ve bugünkü çalışmamı beş saat iki yüz yirmi iki soruyla tamamladım. Gayet güzel ve verimli geçti. Şimdi ise manyetizmadan konu izleyeceğim. Zaten bir saat ona bakar, kitap okur, uyurum diye düşünüyorum.
Günaydın herkese. Şu anda on beş Mayıs Cuma gündeyiz ve bizim şu anda dışarı çıkma yasağımız yok. Şu an dışarı çıkmak istiyorum. O yüzden hemen böyle bir durum güncellemesi yapıp işte günün programından falan bahsedip dışarı çıkacağım. dokuza on on beş kala falan kalktım. İşte kalktıktan sonra programımı yazdım. Klasik paragrafımı çözdüm. Sonra dün yapmadığım sayı basamaklarını buradan bitirdim. Sonra kimyadan denge çalıştım bir otuz soru falan. Bir iki soruyu yapamadım. Onlara tekrar bakacağım eve dönünce. Ve bugün gerçekten asit baz dengesini artık geçmem gerekiyor. Zaten çözünürlük dengesini bitirmiştim ama asit bazı bitirmemiştim. Biraz tersten gittim ben. Popülasyon ekolojisi okumaya başlamıştım Palme'den ama biraz yarıda kaldı. Günün programına geçecek olursa manyetizma izlemeye başlamıştım. Bugün ona devam edeceğim. Artık kimyada asit baz videosu izleyeceğim. Yani biraz daha açıkçası konu çalışmaya önem vereceğim bir gün olacak bugün. Ekstra paragraf, problem, geometri artık klasik her gün. T Y T matematik ki birazını yaptım. Dün enerjiye başlamıştım buradan. Bugün bitirmek istiyorum buradan. Buradan. Manyetizma ile cebelleşeceğim. Biliyorum on beş dakikada bir soru falan çözeceğim ama yine de konuyu öğrenmem için bunu yapmam şart. E, hedef olarak buradan ekoloji okuyup bitirmeyi yazmışım. Bir de üstüne katı cisimleri eklemişim. Umarım hepsini yapabilirim. Neyse ben şimdi daha fazla sözü uzatmıyorum ve hazırlanıp dışarı çıkıyorum. Beş buçuğa geliyor. Ben az önce iki saatlik bir etüt yaptım ve bu etütte üç dört beşten enerji kalmıştı. Onu bitirdim. Zaten beş test vardı. Biyolojiden ekoloji çalıştım. Bir de üreme çalıştım. Çalışmamın sonlarına doğruysa dün izlediğim videoda öğrendiğim kadarıyla birazcık manyetizma çalışmaya çalıştım. Birazcık mola vereceğim. Dizi izler, kitap okur, spor yaparım. Daha iki buçuk saat var iftara ve ben şimdiden acıkmaya başladım. Bir, bir buçuk saat kala falan da büyük bir ihtimalle manyetizma videosu izlemekle devam ederim. O kadar karıştı ki kulaklığım şu an buraya yetişmiyor. Of. Bakın üşenmedim, sizin için açtım. Şu an saatler dokuzu on üç geçiyor. Bir tane manyetizma videosu izledim. Şimdi ise manyetizma çalışacağım biraz.
Ya Allah aşkına bak şu an çapa çok sinirlendim. Abartmıyorum, sırf bu konu için gittim otuz dakikalık video izledim ve çap bakınız kaç tane soru koymuş. beş. beş. <laughs> Kafa denginde de altı soru var. Bakınız. Allah'ım yarabbim. Neyse olsun. Bugün de sakiniz. Şimdi ben çaptan bitirdim geldim yere kadar. Bu kafa denginden de çözeceğim. Bir dakika, böyle akım mı olur ya? <laughs> Soru çözmeye çalışırken birazdan kolumu kopartacağım. Bu ne iğrenç bir konudur ya Rabbim. <laughs> Hızlandırmada <laughs> böyle değişik, elimde böyle değişik değişik şeyler yapıyormuşum gibi çıktı büyük bir ihtimalle ama öyle. Cidden her şey çok karışıyor. Birisi akım yönü, birisi bu yön, birisi şu yön. Normalde üç boyutlu hafızamın iyi olduğuna inanıyordum. Ama bu konuya geldim, üç boyutlu hafıza diye bir şeye sahip olmadığımı <laughs> öğrendim. Bitti. <laughs> Ben de bittim. Burada bayağı bir mola vererek çözdüm bu sefer. on biri yedi geçiyor. Bugün bu kadar diyeceğim. beş saat çalıştım. Yazdığım hedeflerin üç dört tanesini yapamadım bugün. Çünkü manyetizmayı beynimin... Ay, kitabı yırttım. <laughs> Manyetizma kafa yaptım. <laughs> İndüksiyona kadar olan kısmı sonunda anladım. Aslında çok da zor değil. Sadece ben kendim, kendi kendime zorlaştırıyorum her şeyi. Ama işte bunu yapana kadar çok fazla vakit geçti ve bugün aslında bugün çözemedim. Bir de katı cisimlerin şu şampiyon testlerini bitirmek istiyordum. Onda vaktim kalmadı. Ee, zaten bunlar direkt yarın hedef olarak yazılacak da şu manyetizmayı az da olsun oturtabildiğim için mutluyum. Günüm gayet verimli geçti. Dediğim gibi beş saat çalıştım ve iki yüz dokuz soru çözdüm. Şimdi büyük bir ihtimal bir saat falan bu videonun editini yapacağım. Görüşürüz. Günaydın. on altı Mayıs Cumartesi gündeyiz. Saatler yirmi dört geçiyor. Ee, ben sabah yine saat dokuza yaklaşırken kalktım. iki saatlik etütümü yaptım. İşte sonra spor falan yaptım. YouTube'da dolaştım ve bugünün videosunu çekmeye başlamam <laughs> gerektiğini fark ettim. Her zamanki gibi günlük programımdan bahsedeyim sizlere.
Bugün kimyadan asit baz dengesi videosu izleyeceğim. Kimya çalışacağım. Sonra on birinci sınıf matematiğin yeni konularından katı cisim ve olasılıktan çalışacağım. Katı cisimleri çalıştım zaten. Fizikten manyetizma ve itme momentum çalışacağım. Problem ve geometri çözeceğim. T Y T matematik çalışacağım. Biyolojiden ekoloji ve üreme çalışacağım. Ee, öyle. Bilsem'e gidiyorum. Orada da derleme makale yazma ödevi verdi öğretmenimiz. Ee, makale araştırmam gerekiyor bugün içerisinde. Sabah bu iki saatlik etütte yaklaşık doksan soru falan çözdüm ve buradan manyetizma çözdüm. Bu arada manyetizmayı oturturdum gerçekten. Ya en azından indüklenmiş indüksiyon konunun adı ne ya? Manyetizmanın konuların isimleri o kadar değişik ki. Yani indüksiyon elektromotor kuvvetiymiş. Ee, buraya kadar oturtturdum gibi. Lenz yasası. İndüktans, kapasitans, rezonans. Gerçekten bu isimleri bulmak için bu kadar uğraştınız mı? Neyse. Bundan bir iki test falan çözdüm. otuz kırk soru katı cisimler çözdüm. Bu çıkmış sınav sorularını, bir de şampiyon testini çözdüm. Fen ve biyolojiyi bitirdim. İki testim kalmıştı ekolojiden. O bitti. Sonra buradan da biraz üremeye de devam ettim. Büyük bir ihtimalle ikiye kadar yaklaşık bir buçuk saat içerisinde bu videonun editiyle uğraşırım veya kitap okurum. Ondan sonra yine iki saatlik bir etütte çalışmaya devam ederim. Şu an saatlerimiz dokuzu on üç geçiyor. Biz yaklaşık bir saat önce falan orucumuzu açtık. Şimdi tekrar ders çalışmaya dönüyorum. Zaten hani e, göstermiştim. Asit baz dengesi izlemiştim. Şimdi ise birazcık asit baz dengesi çalışacağım kimyadan. Sonra geri kalan vaktimde ise T Y T matematik ve geometri çözeceğim. Ders çalışır. Ondan sonra büyük bir ihtimalle dizi izlerim. Selam tekrardan. Şu anda saatlerimizi hemen söyleyeyim sizlere. on biri sekiz geçiyor. Ben son kamerayı kapattığımdan beri bir saat daha çalıştım ve yapmam gereken birkaç şey var zaten söylemiştim. T Y T matematik çözecektim. Çözdüm mü? <laughs> Hayır. T Y T geometri çözecektim. Çözdüm mü?
üç soru, dört soru. Gerçekten kimya tüm vaktimi yedi. Yeni öğrendiğim konuları çok çok yavaş çözüyorum. Bir saatte otuz soru falan çözdüm. Konunun bu kısmını anladım ama o yüzden mutluyum. Bu iki hedef de direkt zaten yarına kalıyor. Bugünün genel günlük değerlendirmesini yapacak olursak beş saat çalışmışım yine ve iki yüz on sekiz soru çözmüşüm. Benim üç günüm bu şekildeydi. Yavaş yavaş videonun kapanışını yapıyoruz. Çünkü hani başka bir günler, başka bir günler. Çünkü hani diğer günlerde çekmeye kalkışırsam herhalde video bir saat falan olacak. O kadar uzun olmasını istemiyorum ve videoyu burada kapatmaya karar verdim şu anda. Umarım izlerken keyif almışsınızdır ve hani size motive sağlayan bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın o zaman. Hoşça kalın.